Bakkal amca, bakkal amca. Nelerin var?
Ben bir tane açar mısın bundan yiyeyim.
Ama sen bana satış yapmayacak mıydın bakkal amca? Ben senden almak istiyorum. Canım çok yiyecek istiyor.
Benim de.
Senin de mi istiyor?
Evet.
Ama öncelik müşterilerinin değil miydi?
Hiç canım yok.
Müşterin yok mu?
Artık kaçtı.
Nasıl kaçtı? Neden kaçırdın müşterilerini?
Uşamak ya.
Bir şey olmaz mı?
Açsana bana.
Dur bakayım, açayım sana, dur. Bakkal amca yeme artık, ben yemek istiyorum.
Bunu.
Sen müşterilerine satış yapmıyor musun ya? Aa, <laughs> neden müşterilerine satış yapmıyorsun sen? Ben aç kaldım burada ya. Böyle bakkalcılık olur mu?
Bunu alayım.
Al bakalım onu. Bakkal amca bu ne kadar?
Bakayım.
Bak bakalım ne kadarmış o. Çok pahalı değildir inşallah.
Pahalı.
Ah, nasıl alacağım ben? O kadar param da yok ki benim. Pahalıysa ben az, az parayla gelmiştim yanıma.
İki tane bana gelmiş miyim dedi?
Çok az parayla gelmiştim buraya ben ya. Hadi bakkal amca bana bir şeyler sat. Benim karnım çok acıktı. Hmm, çok da güzel şeyler varmış burada. Hangini yesem ya?
Bunu?
O neymiş? Süt mü o? Sen süt seviyor musun?
Evet. Yeme.
Aferin benim oğluma.
İçmesin. Böyle.
Süt çok faydalı değil mi anneciğim? Süt, süt içersek
Bu faydalı değil mi?
o da faydalı ama diğerleri değil. Onu da sütle içebilirsin. İçine süt katabilirsin. Nesquik'imizin içine süt katabilirsin. Bir kaseye dökersin.
Evet. Evet, yiyeceğim.
Hmm, bakkal amca sen yemekten kimseye satış yapamıyorsun ama nasıl olacak bu böyle? Benim karnım çok aç ya. Bak karnımdan sesler gelmeye başladı.
On,
Of bakkal amca, aç bıraktın beni. Çabuk bana bir şeyler ver. Hadi seni bekliyorum. Heh, hesapladın mı? Ne kadar tuttu?
on bir.
on bir lira mı tuttu?
Evet.
Tamam, sen bana ver.
Babam gelince sana versin olur mu?
Para.
Para mı istiyorsun?
Evet.
Hmm, bende para da yok ki şimdi ya.
Anne buna para sinek değil.
Hih, sinek mi değdi?
Evet.
Bir şey olmaz oğlum, kapalı. Bir şey olmaz. Psst. Kaçın sinekler, kaçın. Yemeklerimizden uzak durun.
Bulun.
Çok ama sen hepsini yiyemezsin bak, ben sana söyleyeyim.
Nasıl yiyordum?
Hepsini yiyemezsin çünkü az az yiyeceksin anneciğim.
Tek tek.
Bir gün birini yersin, sonra bir gün birini yersin.
Bunu hepsini yiyeceğim.
Hepsini yersen karnın çok ağrır, hastalanırsın.
Bunları yiyeceğim. Bunları yiyeceğim, bunları yiyeceğim. Bunları yiyeceğim.
Bakkal amca, bir tek bana bunu mu sattın?
Evet.
O kadar şeyden bana başka verecek bir şeyin yok mu? Ben ne istiyorum? Hmm, ben brownie istiyorum. Çabuk bana bunu hesapla. Akşama babam gelince sana parasını verecek, tamam mı? Ya bakkal amca bırak yemeği ya. Benim karnım çok aç. Sen ne biçim bakkalsın böyle?
Anne.
Efendim?
Sesim sonucu sana kaçacağım, ben yiyeceğim. Bunu.
<laughs> Sen bana onu satıp sen de mi yiyeceksin?
Hı.
Beraber yiyeceğiz yani. A, tamam o zaman olur.
Evet.
Tamam o zaman ben para vermeyeyim ona, olur mu? Madem beraber yiyeceğiz.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de
Ha, başka neler var? Başka neler var bakkal amca? Daha bunu açmayalım ama. Çünkü daha bu bitmedi. Hem hepsini yiyemezsin. Daha yeni yemek yedin.
bundan mı yiyeyim?
Bana da versene ondan bir tane. Oo, çok teşekkür ederim.
Bu da benim. Sen bunu almayacaksın.
Hım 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 hım. Yedim.
Yemedin.
<laughs> Yemedim mi? Tamam o zaman sen ye bakayım. Ham ham ham, aç ağzını, aç aç aç. Aç bakayım ağzını.
Etme. Sen yiyeceksin.
Bak şurada kurabiye canavarı var kırmızı renkte. Getir ona yedirelim bu kurabiyeleri.
Nerede ki? Canavar nerede? Bu mu?
Hayır, kurabiye canavarı bak kırmızı renkte kurbanın yanında duruyor anneciğim. Kurbanın yanına bak.
Kurban mı?
Kurbanın yanındaki, kurbağa değil.
Bu mu?
Hayır, kurbağanın yanındaki.
Bu mu?
Hayır, onun yanındaki. Hayır.
Bu? Onun.
Oğlum kurbağanın yanındakini bir tek bıraktın, göstermedik. Bak gözleri var kocaman.
Gözleri var kocaman, çabuk onu al. Çabuk onu yedirelim bu kurabiye. Evet, aferin sana. Doğru tespit, ver bakalım onu. Hmm. Benim de karnım çok acıkmış. Alperen abi bana yemek yediriyormuş.
Hepsini bunu.
Ham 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 ham.
Isınsın.
Isırdı. Isırdı, ham yaptı onu.
Dur, kılayım. Yani.
Kır bakalım bir tane yiyecek mi? Wow, kurabiye canavarı.
Bakın.
Bütün kurabiyelerimizi yeme ama, tamam mı? Alperen senin ağzına bir tanecik kurabiye verdi. Sana bu yeter mi? Yeter miymiş? Bir şey dedi mi, duydun mu?
Neden?
Demedi mi bir şey?
Hepsini yapmış.
Hepsini mi yiyecekmiş? Ama bize kalmaz kurabiye canavarı. Hepsini sakın yeme. Sonra Alperen yiyemezse çok üzülür.
Devamını yemek istiyorum. Hmm.